Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Uykusuz gecenin ortasında düşüncelerim sana tutsak. Gerçeği kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak. Gerçeği kabullenmem çok zor. Güneş ayrılıkla doğacak.
Merhaba sevgilim. Merhaba. Bugün sana bir şeyleri söylemek istedim. Bir şeyleri dillendirmek. Söylemek isteyip de söyleyemediklerimi söylemek istiyorum sana. Hayatımda bir ilktin. Hayatımda belki de ilk defa bir kumar oynadım. Hiç tanımadığım bir insanı, hiç yüzünü görmediğim bir insanı konuşmaya başladım. Bundan aylar ve aylar önce. Ve hayatım öyle bir girdin ki her şeyi, ama her şeyi unutturdun bana. Gerçekten sevmeyi, gerçekten değerli olmayı hissettirdin bana. Bana ben olduğumu hissettirdin sevgilim. Bana değerli olduğumu, kıymetli bir elmas gibi baktın. İşte o zaman öğrendim ben de bir şeyleri. Gerçekten sevilmenin ne olduğunu. Gerçekten pırıldayan gözlerle seni seviyorum diyen gözleri gördüm. O gözlerinde. İşte sevgili, her şeyi sende öğrendim. Merhaba sevgili. Merhaba. Hatırlıyor musun? Kaç gece uyumadık. Kaç gece saatlerce telefonlarda konuştuk. Uyumadan sabahları derse gittiğimi, işe gittiğimi, her saniye, her dakika, her boş bulduğum anda seninle konuşmalarımızı hatırladın mı? O geçirdiğimiz o güzel günleri. Hani gerçekten çocuklar gibi eğlendiğimiz günleri, birbirimizle dalga geçmelerimizi, şakalaşmalarımızı, oynaşmalarımızı hatırlıyor musun? Şimdi bir göz bakıyorum geriye de gerçekten çok sevmişim. Ve gerçekten de çok sevilmişim. Hani diyordum ya sana, beni kimse sevmedi. İşte o kimse sen değilsin.
Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünyam batacak. Senden öyle ayrılacağız. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünyam batacak. Senden öyle ayrılacağız.
Ah be sevgili, ah be. Hep sana söylerdim. Alış, bir gün ayrılacakmışız gibi alış diye. Her an, her an avuçlarımdan kayacakmışsın gibi kendini hazırla derdim de. Şimdi kendime bakıyorum. Ben hazır değilmişim. Ben sensizliğe hazır değilmişim. Her şey, her şey şaka gibiydi. Çok güzel bir günün ardından sevgililerin sahilde el ele tutuşup gezdiği bir günde sen benden ayrıldın. Her şey bitti dedim bana. O an, o an, işte her şey benim için o an bitmişti. Hayat o andan sonra durdu benim için. O günden sonra, o saat, o saniyeden sonra durdu her şey benim için. Artık gözlerim kapandı. Görmez oldu her şeyi. Kendimi alıştıramamışım sensizliğe. Sen bambaşkaymışsın be sevgili.
Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağız. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünyam batacak. Senden öyle ayrılacağız.